Bir zamanlar tarihin derinliklerinde Kürdistan'ın Zagros Dağları ve uçsuz bucaksız ovaları arasında adaletin ve özgürlüğün umuduyla yanıp tutuşan bir kahramanın destanı yazılmıştı. Rüstem'e Zal, yani Zal oğlu Rüstem. Bu destan sadece Kürt halkının değil, tüm dünyada ezilenlerin direniş ve özgürlük mücadelesinin sembolü haline gelmiştir. Şeyh Sadi Şirazi'nin de yedi yüz otuz iki yıl önce belirttiği gibi Rüstem'e Zal'ın Kürt olduğu şüphesizdir. Tıpkı La Fontaine gibi Firdevsi de Kürdistan'ı ziyaret etmiş, Kürt halkıyla tanışmış ve onların masallarını, efsanelerini toplayarak on üç yılda ünlü Şehname eserini kaleme almıştır. Firdevsi'nin dokuz yüz doksan yedi ila bin on yılları arasında yazdığı Şehname'de Rüstem'e Kürt olarak bilinen Rüstem'e Zal'ın doğumu anlatılır. Özellikle Ezidi Kürtler için kutsal bir sembol olarak görülen efsanevi kuş Simurg'un etkileyici müdahalesiyle Rüstem'e Zal'ın doğumu gerçekleşir.